Ülkemizin en büyük sorunu trafiğe dikkat çekmek amacıyla Yeşilırmak'tan Karpaz'a yürüyen Tahsin Mertekçi, dört Kasım iki bin on yedide geçirdiği trafik kazası sonucu yaşamını yitirdi. Mertekçi, yıllarca başkanlığını yaptığı Yalova'da futbolcu, taraftar, yönetici olarak da hizmet verdi. Sadece Yalova'ya değil, ülke sporuna da hizmet veren Tahsin Mertekçi, döneminin en genç milletvekili olarak meclisteki yerini aldı. Tahsin Mertekçi, bilinçli insan, güvenli yol, kazasız ulaşım sloganıyla on üç Eylül iki bin on dörtte Yeşilırmak'tan Karpaz'a kadar yürüdü. Ülkemizin en büyük sorunu olarak nitelendirdiği trafik kazalarının kendi canını da alacağını nereden bilebilirdi ki? dört Kasım iki bin on yedi tarihinde geçirdiği trafik kazası sonucu genç yaşta yaşamını yitiren Tahsin Mertekçi, ölümünün dördüncü yılında saygı ve sevgiyle anıyoruz.